Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Çok merak edilen bir konu var. Ben en fazla kaç kere sezaryen olabilirim? Sezaryenle doğum yapabilirim. Böyle bir sorunun cevabı yok. Maksimum bu kadar sezaryen olabilirsiniz diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Bir kere sezaryen olursanız riski 1. İkinci sezaryanda riski 2. Üçüncü sezaryanda riski 3. Dördüncü sezaryanda riski 4. Sezaryen sayısı arttıkça riski artıyor. Altıncı sezaryanı da olabilirsiniz. Yedinci sezaryanı da olabilirsiniz. Çok yaptığımız da oldu. Fakat riskli. Niye riskli? İşte idrar kesesine zarar verebiliriz. Bağırsaklara zarar verebiliriz. Ama yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama önermiyoruz. Bakın burası çok önemli. Yanlış anlaşılmasın. 6. 7. sezaryanı yaptığımız oluyor ama istediğimiz bir durum değil bu. İstemiyoruz böyle bir şey. Ama maksimum kaç tane sezaryen ile doğum yapabilir mi sorusu, böyle bir cevap yok. İstediğiniz kadar yapabiliyoruz, yapıyoruz. Ama riskli oluyor. O yüzden bu yanlış anlaşılmasın. Biz sezaryana yönlendiriyormuşuz gibi olmasın bu videoda. Mümkünse, şartlar uygunsa, bebeğin kilosu, annenin yapısı uygunsa vajinal yoldan doğum olsun. Ama olmuyorsa bebeğin ve annenin sağlığı için sezaryenle doğum yapılabilir. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.